Aktif bir hayatın olduğunu sürekli vurgulayıp hava atıyorsun ya.
Evet, ona rağmen sizden kat be kat iyiydim.
Keşke senin de servislerin o şekilde olsaydı.
O yüzden, o yüzden beni çok kıskandığınız için ve burada sadece beni rakip gördüğünüz için, ben olsam ben de öyle görürdüm. Bana haksız yere beşi verdiniz. Asıl sizin vicdanınız hiç rahat olmaması lazım. İlk günden beri vicdandan bahsediyorsun ya, sende olduğunu hiç düşünmüyorum vicdan.
Senin haksız ver... Senin bana haksız yere verdiğin dördü mü konuşalım şimdi?
Ben gayet haklıyım ve vicdanım rahat.
Hak etmediğim bir dördü aldım.
Ama siz,
Yani ben o dördü hak etmedim.
ben beşi çok mu hak ettim?
Bütün, bütün menüm tamamdı.
Lezzetler çok kötüydü, iyi değildi.
Lezzetleri de yerindeydi ama sen e, hala da benim yemeklerimin kötü olduğunu vurguladın. Neden bunu yaptın?
Hale kim ya? Hale kim?
Bilmiyorum, haleyle
Hala,
Ha
vurgulamış ya.
hala.
hala pardon. Peki ee, hadi gel ee, başlangıç olarak bir damak temizleyiciyle herhalde İnşallah bu sezon böyle başladık diyelim. Böyle de gitsin. Gel seni de bekliyoruz. Gel gel. Lime'la bir şey mi yapacaktın?
Hayır Zuhal Hanım. Ser
Ama gel şimdi başlayalım onu sonra o zaman. Çünkü sensiz başlayamayız.
Bu arada bunu her öğünden sonra içmenizi tavsiye ediyorum.
Hadi gel otur. Peki peki. Sen daha takviye yapacak mısın bunu?
İstedikçe takviye yapacağım.
Peki hadi buyur. Limon var içinde galiba.
Var.
Nane.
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 Var.
Nane, limon.
Taze nane, kişni, kişniş var. Taze, hı hı.
Güzel.
E, dereotu maydanoz var. Bu yemeklerden önce damağınızı tazeleyip yediğiniz yemeğin tadını daha iyi almanızı
Tamam.
Anlamadım.
sağlıyor. Evet.
Süper. Sen alışkınsındır Ömer.
Ferahlatıyor damağınızı.
Zaten.
Verelim o zaman tabaklarımızı, başlayalım. Değil mi?
Çorbaları getireceğim.
Zaten ama
Bu alabilir.
Her gittiğin yerde amuse-bouche.
ama hürmet görmeye,
Alabilir. Çorbaları getireceğim.
Öyle mi?
hizmet görmeye alışkınım.
Çorbaları getireceğim.
Ha.
O yüzden dün yine de ben de şaşırdım kendi <laughs> performansıma.
İyiydi iyiydi.
Yine de güzel performans çıkardım.
Evet.
Alışkın olmamama rağmen.
Peki. Bugünkü menü nasıl Gülfinaz?
Bugünkü, bugünkü menü çok karışık bir menü. Resmen beynimizden oynadı isimleriyle.
Öyle mi?
Ee, inşallah tadı tuzu yerinde olur, ona göre puanımızı veririz.
Hangi kısmında tam olarak karıştın?
Gerçekten isimleri okuyana kadar illallah dedim. Yani yok diyemem ki.
Söyle bakayım ana yemeği.
O da çorbayı bile yazdım da çıkmadı.
Ben söyleyeyim sana.
Vallahi evet Google'da
Çorba mı?
Filipin usulü.
çıkmadı. Fil, fil çık yok.
Filipin usulü çorba bunun nesi şey alengili değil mi? Filipin usulü çorba. Ben de ilk defa içeceğim. Sen içmişsindir Filipinler'de falan.
Ee, Zuhal Hanım, e, Google'a bile yazdım çıkmadı.
Filipin usulü çorba.
Evet.
Peki şey nasıl? Ee, ana yemek?
Diğerlerini şey e, malzeme olarak biliyorum tatlarını ama bütün olarak bilmiyorum.
Tamam. Evet.
Ona göre tatlarına bakacağım, yorumumu ona göre yapacağım.
Ana yemek beurre blanc. Beurre blanc.
İsimlerini değiştirmiş, vallahi beynimizden oynayıp.
Söyle. İsmini değiştirmiş. O bir sos. Beyaz tereyağı.
Evet. Neydi?
Beurre blanc.
Bölblant.
Beurre blanc.
Bölblank.
Oldu oldu.
Oldu mu?
<laughs> Beurre blanc.
Bölblank.
Beurre.
Fransız usulü diyor.
Beurre.
Türk yemeklerine ne olmuş da yabancı yabancı yapmış isimlerini?
Bu sos ama Fransız sosu. O ne yapsın?
E biz Fransa'da mıyız?
Gidelim istersen.
Ay hiç gitmedim ben zaten.
Gerçek ister miydin?
Çok isterdim.
Kadir Bey,
Efendim Gülfinaz Hanım.
siz bizim bu damağımızı, dilimizi temizleyeni getirin ama bizim damağımız, dilimiz pis mi ki yanıyor? Biz her türlü tadını alırız. Yani bunu içtiğimiz zaman mı yemeklerin tadını alacağız? Hiç böyle bir şey görmedim.
Yani tadını tadını alabilseydiniz şimdiye kadar saçma sapan yorumlar, saçma sapan puanlar vermezdiniz.
Ben evde yapmadan da yemeklerin tadını alabiliyorum.
Şimdiye kadar verdiğiniz puanlardan damağınızın çalışmadığı, damağınızın çalışmadığı belli oluyor.
Saçma sapan derken önce sözlerine dikkat et. Kadir Bey, saçma sapan derken sözlerine dikkat et. Sadece ben damak tadıma güveniyorum.
Ben sözlerime dikkat ediyorum.
Bunu içmesem de tadını alacağıma inanıyorum.
Verdiğiniz puanlardan, yaptığınız yorumlardan iki gündür herkes gördü nasıl damağınızın olduğunu.
O değil de ben o işte, sen on verdin de ben üç verdim de mi o zoruna gidecek ki?
Gayet iyi gördük hepimiz.
Sen kaç vermiştin?
Benim neden zoruma gitsin başkasına verdiğiniz puanlar?
Yo yo yani sanki ya, ya, yemek yoktu ki ortadaki puan verim zaten. Yemek mi vardı ki?
Aynı yemekleri yedik Gülfinaz Hanım. Aynı
Dün verdi
Dün
yemekleri yedik.
işte kadın.
dün dün Ömer Bey'in yemeklerinin tadını beğendim ve
Dün çünkü vardı yemek.
Dün yemek mi var?
beğendiğim beğendiğim yemeklerin tadına göre de puanımı verdim.
Gülfinaz Hanım günah çıkardı o puanı vererek.
Tanem Hanım sen hangi yemeği savunuyorsun ya?
Ben şunu anlayamıyorum, kusura bakmayın yani sadece sana özgü bir şey değil ki bu.
Halen üç gün.
Bu hep böyledir. Bütün dünya üzerindeki bütün yarışmalarda, bütün televizyon programlarında vardır bu. İnsanlar bir şeyleri yapabilir veya yapamaz. Ama bunu kabullenmemek, inkar sonuna kadar bir anlamsız bir özgüveni ben anlamıyorum. Sadece sizin için demiyorum. Genel olarak herkeste var bu. Bazen ben bu e, ne cesareti ya da ne özgüveni, nereden geliyor bu özgüven anlayamıyorum, çözemiyorum sebebini. Yani bir, bir altyapıya dayanması lazım. Bu genel hayatımızda da var. Yani kimse bir şeyi bilemediğini veya yapamadığını kabul etmemeye başladı. Genel olarak ya dünyada böyle de toplumumuzda da çok görüyoruz biz bunu. Nedense böyle hiç kimse haksız olduğunu veya hatalı olduğunu kabul etmiyor. Bu doğru bir şey değil. Bu iletişime kapatırsınız siz kendinizi.
Teşekkürler.
Yani böyle olmaması lazım. Sonuçta e, o laf başka bir yerde kalsın. O başka bir mevzunun şeyi, konusu. Ama buraya dönecek olursak yani sen de bir şey yapamadın, o da bir şey yapamadı, o da bir şey yapamadı, o da bir şey yapamadı. Yani ama sonuna kadar inkar, sonuna kadar hayır yaptım, onun da anlamsız. Çünkü yemek bu, somut bir şey, soyut bir şey değil ki.
Zuhal Hanım, Tanem Hanım e, hep beni vicdandan vuruyor ya. Sanki Ömer Bey, Kadir Bey buna on vermiş de ben kalkmışım üç vermişim de benim vicdanım benim vicdanımı durmadan sorguluyor. Olmamış yemeklerine diyorum üç verdim. Verdiysem de vicdanım gayet rahat. Yani sadece bana, bana göre üç.
Yok, üç değildi. Hayır hayır. Oraya bir değildi, oraya da üç değildi. Onu söyleyebilirim çok rahat.
Bana göre üçüdü ama sadece beni sorguluyor. Benim vicdanımı sorguluyor. Öyleyse dön Ömer Bey'in vicdanını sorgula.
Ömer
Kadir Bey'in vicdanını sorgula.
Ama en düşük puanı sen verdin.
Ömer Bey'le de aynı şekilde eleştirdim. Kadir Bey'i de aynı şekilde eleştirdim.
Hadi gel canım.
Sadece sana özel bir şey değildi bu.
Peki. Haydi buyurun. Kadir eline sağlık. Afiyet olsun herkese, buyursunlar.
Afiyet olsun Zuhal Hanım. Bu arada bir yorum duydum. İnternette araştırdım çıkmadı diye.
Evet.
Evet.
İnternette araştırsanız çıkmaz çünkü bu benim tarifim.
Ha senin mi bu?
E çünkü çıkmadı.
Benim tarifim.
Ben de ne yapayım yanıyor.
Çıkmaz, evet.
Sen böyle bir şefin şeyin tarifinden yola çıktın, kendine mi uyarladın yoksa tamamen senin mi baştan sona reçete?
Şöyle Şöyle Zuhal Hanım, bu çorbayı soruyorsanız bu çorba benim e, Nişantaşı'nda çalışırken Filipinli bir şef vardı.
Bu çorbayı soruyorum.
Türk yemekleri öğretiyordum ben kendisine. Kendisine Türk yemekleri öğretirken e, o Filipinli olduğu için işte Asya'da karides falan kullanıyorlar çorbada. Ben de ona esinlenmek için karides ekledim bir çorbaya.
Anladım.
Böyle bir çorba ortaya çıkardık beraber.
Peki.
Evet, benim tarifim.
Karidesler falan balıklar bizden mi? Bizim balıkçımızdan mı?
Evet.
Tamam, süper. Evet Gülfinaz, seninle başlayalım canım.
Çorbasını beğendim. Tadı tuzu yerinde.
Ah. Oh.
Güzel olmuş, lezzetli olmuş. Zaten yapamasaydı şaşırırdım.
Afiyet olsun.
Şefim şefim deyip duruyor. Güzel olmuş tadı.
Şefim değil de aşçıyım dedi.
Ama biliyor yani ya.
Yapamayabilir. Ne aşçılar yapamadı burada.
Usta da dedi yani ya. Ustayım da dedim yani.
Afiyet olsun.
Yamak dendi kendisine.
Ha, yamak.
Peki. E, Ömer?
Helal olsun. Vallahi helal olsun.
Ben size kaşık getirmeyi unuttum.
Ah.
Helal olsun. Saçını da kesmiş, sözünün eriymiş.
Bak.
Bak, ben yemek yerim, hak yemem.
Bravo.
Böyle sözünde duran insanlara da, tutarlı yorum yapan insanlara da hakkını veririm. Karidesi çok severim zaten. İkisini de yedim içinden.
Oh, afiyet olsun.
Elinize sağlık.
Afiyet
Gayet
Aa, ne
olsun. Teşekkür
güzel oldu.
güzel.
ederim.